Bir tane tam sayı değişkeni tanımlayalım. Bunu sout yazarak yazdıralım ekrana. Sonra bu değişkeni 2 yapalım. Tekrar yazdıralım. Bakalım ne göreceğiz. Çalıştıralım. Bakın x 1 iken yazdırdım, 1 gördü. Sonra x 2'ye değiştirdim, 2 gördü. Yani x'i ben değiştirebiliyorum. Ancak şu tanımladığım kısmın başına final yazarsam artık x'i değiştiremem. Yani x 2 olmaz. Bu bunun son değeri olur. Çalıştırdığımda da hata verir. Görmüş olduğunuz gibi değiştiremediğini söylüyor burada. Şöyle yapalım. Bunu silelim veya dikkate almasın. Şimdi çalıştırdığımda 2 kere 1 yazacak. Yani bir değişkenin değişmesini artık istemiyorsak başına final yazıyoruz. ABC isimli bir sınıf oluşturmuşuz. İstersek adını değiştirebiliriz. Sağ tıklıyoruz. Refactor, rename diyoruz. Mesela df yapalım. Enter'e bastığımda df olduğunu, hatta ilgili dosyanın da df olduğunu görüyoruz. Burada biz aslında değişkenlerle çalışmıştık. Sınıfın adını değişkenler yapalım. Tabii Türkçe karakter kullanmadan. Enter'e bastık ve bu sınıfımızın adı değişkenler oldu. Şu final'ı kaldıralım. X1 olsun, sonra 2 olsun. Çalıştırdığımda adı değişmiş olsa bile önce 1 yazdığını, sonra 2 yazdığını, yani çalıştığını, sınıfımızın adı değişse bile görüyoruz. Yeni bir sınıf oluşturalım. Yine şuraya sağ tıkladık Java'nın altına New Java Class. Bu sefer adı diziler olsun. Enter'a bastım. Artık ikinci bir sınıfım var. Yine ana metodumuzu yazalım. Parantez, string, köşeli parantezler, değişkenin degiyle dizimize isim veriyoruz. Bunu detaylı olarak ilk derslerde anlatmıştık. Ve süslü parantezimizi açıyoruz. Artık bu sınıfta kod yazmaya hazırız. Bir metin dizisi oluşturalım arkadaşlar. String yazıyorum. Dizi olması için köşeli parantezler yazdım. Dizinin adını vereceğim. İlk 4 harf diyorum. Eşittir new Yine string yazıp dizinin kaç elemandan oluştuğunu yazıyorum. 4 elemandan oluşuyor. Noktalı virgülümü koydum. Alt satıra geçtim. Bir metin dizisi oluşturuyorum. Köşeli parantezler dizi. Hatta şu üzerine bekleyince bakın bununla ilgili bilgiler de geliyor. Dizimizin adı ilk 4 harf. Bu new string 4'te 4 elemandan oluştuğunu bize belirtiyor. Şimdi bu 4 elemanı tanımlayacağız. Ancak elemanların numaralanması, indislenmesi sıfırdan başlıyor. Yani 4 tane eleman varsa 0, 1, 2, 3, 4'ün 1 eksiğine kadar, 10 tane eleman varsa 0'dan 9'a kadar numaralandırıyoruz. İlk 4 harfi yazdım. Köşeli parantezimi açtım. 0'dan başladım. İlk elemanım A. İkinci elemanım 1 yazdım. 0'dan başladığı için B. Üçüncü elemanım indis olarak 2 numaralı C. Ve son elemanım, istersem 4'ünü birden tanımlamak zorunda da değilim. Yani 4 elemanlık diziyi açarsanız şimdilik 3 tanesini tanımlarsınız. Ama biz tanımlayalım. Son elemanım da Ç. Tırnaklar içinde text yazdığım için Türkçe karakterleri de kullanabiliyorum. Şu an dizi elemanlarımı yazmış oldum. Şimdi bunu yazdıralım. Sout dedim. İlk harf. İlk önce neyi yazdıralım? Mesela ikinci elemanı yazdıralım. Yanına bir boşluk bırakalım. Ve efendim ikinci derken tabii bu üçüncü eleman olmuş oluyor burada. Ve son elemanı yani üçüncü elemanı, dördüncü elemanı yazdıralım ama dördüncü elemana 3 değeri vermem lazım. Çalıştıralım kodumuzu. Tabii şimdi iki tane olduğu için burada sağ tıklayarak ilk önce iki tane sınıf olduğu için sağ tıklayarak önce çalıştırmam lazım. Yoksa diğer sınıfta çalışmaya devam eder. Buradan bassaydım. Çalıştırdım. Evet, gördüğünüz gibi ilk harf 2 yani üçüncü eleman olan C'yi yazdı. Sonra da 3 ile indislenen dördüncü eleman olan Ç'yi ekrana yazmış oldu. Şimdi bu harflerin sıralarını gösteren bir tam sayı dizisi tanımlayalım. Int dedim. Köşeli parantezimi koydum dizi olması için. Harf sırası yazıyorum ama Türkçe karakter kullanmıyorum. Eşittir new int. Bu da aynı şekilde 4 elemandan oluşsun. Şu an bir tam sayı dizisi oluşturmuş oldum. Bunların harflerin sıralarını gösterecek bana. Harf sırası yine sıfırla başlıyorum. Hatta bunları şöyle yapalım. Kopyalıyorum. Bu 1, bu 2, bu da 3. Şuraya 1 yazacağım. İkinci sırada, üçüncü sırada ve dördüncü sırada olarak bunları tanımladım. Tabii noktalı virgüllerimi de koyuyorum. Bunları şöyle sola alayım.
Evet. Dizimin elemanlarını tanımladım. Şimdi şöyle bir şey yazdıracağım. Yine sout diyorum. Şimdi mesela buradaki B'yi yapsın. İkinci sıradaki B'yi yapsın. Yazsın. İlk harf 2. Bunun yanına sırasını yazsın. Şöyle bir boşluk bıraksın. Sırası, sonra da bir boşluk bıraksın. Sırası ne olacak? B'nin sırası 2 olacak. Yani harf sırası 1 almam lazım. Harf sırası 1 aldım. Artı bir miktar boşluk bırakıyorum. Artı bu sefer ilk harf 3'ü alalım, yani Ç'yi alalım. Ç'yi aldık. Bunun da sırası kaç olacak? Harf sırası 3, yani 4. sırada olacak. Sırası ne yazacağım? Harf sırası 3'ü koyacağım buraya da. Evet. Çalıştıralım. Bir hata var. Evet, hatamız şu. Ben metin tırnak işareti içinde yazmışım. Ancak bu zaten bir tam sayı değişken olduğu için bu tırnaklara tabii ki gerek yok. Direkt sayıları yazmam lazım. Metin değişkenlerine tırnak içinde yazıyoruz. Şimdi çalıştıralım. Evet. Bakın C harfi sırası 2. Yalnız C harfinin sırası 3 olacak. Yani şuraya 2 yazmam lazım. Düzeltelim. Tekrar çalıştıralım. C harfi sırası 3 ve Ç harfi sırası 4 diye iki tane ayrı diziyi, yani ikinci diziyi birinci diziyle ilgili bilgi olarak kullanmış oldum. Diziyi arkadaşlar şöyle de tanımlayabiliriz. Mesela harf sırasını gösteren diziyi tanımlayalım. Şu kısmı sileriz. Arkadaşlar buraya süslü bir parantez açıp direkt dizinin elemanlarını yazabiliriz. Yani 1, 2, 3, 4. Artık zaten bunlar tanımlanmış oldu. Bunlara gerek kalmadı. Yani birinci eleman 1, ikinci eleman 2, üçüncü eleman 3, dördüncü eleman 4. Yine ben bunu çalıştırdığımda aynı sonucu vermesi gerekir. Evet, gördüğünüz gibi C sırası 3, Ç'nin sırası da 4. Direkt elemanları girerek de dizileri tanımlayabiliriz. Bir dizi daha oluşturalım. Bu da bize harf türünü versin. Yani sesli mi sessiz mi? Bir tane metin dizisi oluşturuyorum. Tur diyorum. Türü. Yine bunu da pratik olarak süslü parantezle oluşturacağım. Şimdi birinci harfim sesli A, virgül, tırnak açtım. Bundan sonrakiler sessiz. Şunları kopyalayıp buralara yapıştırıyorum. Şimdi bana şunu versin. İlk harf 0, sırası 0 ve tur. Türü de tabi bu tırnağın şöyle koyalım. Şu tırnağı kaldıralım. Şuraya da türü diyelim. Türü de tur 0 kısımları siliyorum. Çalıştıralım. Evet, bir yerde hata. Evet, şurada noktalı virgül unuttuk. Tekrar çalıştıralım. Yine hata var. Ha, şuraya artı koymayı unuttuk. Evet. Gördüğünüz gibi A sırası 1, türü sesli. Hatta şu sesli şuradan bir tane azaltalım.
Evet. A sırası bir türde sesli diye. Yani bir diziye bu sefer iki tane özelliği tekrar iki yeni dizi olarak eklemiş olduk.